Evet Melek, sen tabii aksine sevgi dolu ve güvenli bir aile ortamında büyüdün. Geleceğini belirleyen şeylerden çok baştakilerden biri değil mi? Başat bir şey bu. Bu iyi, mutlu bir ailede büyümek.
Tabii. Tabii.
Paradan bahsetmiyoruz, geniş maddi imkanlardan bahsetmiyoruz. Sevgiden bahsediyoruz. Dünyanın en az, en zor bulunan e, ve e, pahalı olmayan şeyi.
Evet. Yani o kadar şanslı hissediyorum ki kendimi. Mesela annemle babam çalışıyorlardı. Ben kardeşimi büyüttüm. Ama mevzu annen gelip saçını okşayıp sana sarıldığında hissettiğin o sıcaklık ve gerçek sevgi. Yani ya da babamın mesela şeyi hatırlarım, çok görmezdim. Beni kucağına oturturdu bir yere giderken sakallarıyla böyle saçlarımı tarardı. O mesela çocukluğumdan hatırladığım en çok hoşuma giden şeylerden biri. Her kız çocuğunun babası onun için böyle dünyanın en yakışıklı adamıdır falan ya. Uyumuş numarası yapardım babam beni kucağına alıp götürsün diye. Yani böyle bir
Can Yücel, Can Yücel de hastalanmış numarası yaparmış babasını görebilmek için.
<laughs>
Hasan Ali Yücel'i eve getirebilmek için. Çünkü Milli Eğitim Bakanı o sırada. Evet, sen devam et.
Yani böyle bir ailem vardı ve her noktasında bana çok inandılar. Küçücük çocuktum, yani yedi sekiz yaşındaydım. Bana evi bırakıp gidiyorlardı. Bu büyük bir <laughs> inanç. Gerçekten büyük bir cesaret. Ben şu an düşünemiyorum yedi sekiz yaşındaki küçük kızımı beş yaşındaki, dört yaşındaki oğlumla evde bırakabileceğime asla inanmıyorum.
Yalnız bırakma.
Hani bu çok büyük bir güç.
Hmm.
Cesaret. Mecburiyetten.
Mecburiyetten.
Mecburiyetten kesinlikle. Fakirlik, çalışmaları gerekiyordu, olması gerekiyordu. Ha ben de o yüzden de böyle bir insan oldum. Asla bu bana şey olmadı mesela. Geriye baktığımda tamam çocuk olmadığımı hissediyorum.
Sekter bir şey olmadı.
Ya çocuk olmadığım çok uzun bir dönem oldu. Mesela ben üniversiteye gittiğimde çocuk gibiydim.
Hmm.
Böyle parkı falan gördüğümde parka koşarak gidip sal- sallanmak, kaydıraktan kaymak istiyordum.
Hmm. Melek galiba e, mesele şey değil. E, anneyle babayla ne kadar zaman geçirdiğin değil de geçirdiğin zamanın niteliği, e, onların e, sevgisinden kaynaklanan bir güven duygusu, kendine güven.
Kıymeti.
Bunlar çok önemli. Ayşe Hanım e, hayatı boyunca çok ciddi şiddet görmüş. Bu konularda çok hassas olduğunu, fikrini de hiç sakınmadan her yerde ifade ettiğini biliyorum kadın hakları ile ilgili. Kadın erkek ilişkilerinde şiddeti ortadan kaldırmanın sence bir yolu var mı e, Melek? Çünkü bu çok yoğun bir biçimde her ekonomik e, şeyden, sınıfta, her sınıftan insanın, kadının başına gelebilen bir şey. Yani
Ya insan psikolojisiyle çok alakalı, özellikle yani burada birazcık hem erkek daha çok erkek psikolojisiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani bir orada bir sıkıntı oluyor kendi içlerinde sanırım. Hani gerçekten bunu adlandıramıyorum da. Hani ne diyeceğimi bilemiyorum. Çünkü oradan bir türlü bakmayı beceremiyorum. Yani kendime de bunu bin kere sordum.
Hı.
Çünkü kayıplar verdim bununla ilgili. Çok ciddi kayıplar. Travmalarını atlatmam yıllar aldı.
Kuzenin de galiba bir şeye uğramış değil mi?
Kuzenim öldürüldü.
Öldürüldü.
Yani hikaye de biraz benzediği için bir yerde tüylerim diken diken oldu. Onu da çünkü öldüren kocası. Hani ve ben o kadını gördüm. Unutamıyorum. Gördüğüm o görüntüyü asla bir daha aklımdan silemem. Hiç kimse silemez. Ve hiç kimse bana bunun aksini söyleyemez ve ben o adamın psikolojisini asla anlayamam. Anlayamıyorum. Hani içimde o, o tarz hiçbir duygu büyütmemişim ya da a, empati yapamadığım tek yer burası.
Hafsa, hafsalama almıyor denir yani.
Yani olmuyor. Empati yapabileceğim bir şey, anlayabileceğim bir şey asla değil.
Bu meselelerin önüne geçmek için eğitimden başlayarak cezalandırma sistemine kadar e, her şeyin baştan aşağı tartışılması gerektiğini düşünüyorum.
Ya biz o kadınların isimlerini hatırlıyoruz sürekli. Biz o adamların isimlerini ve suratlarını unutmamalıyız.
Hatırlamıyoruz. Evet.
Kadınların e, isimleri ve nasıl kaybettiğimiz değil de o adamların suratları, isimleri herkesin zihnine kazınmalı. Özgecan'ı, Hülya'yı ya da daha nicelerini gözümüzün önünde şu an hepsini canlandırabiliyoruz. Bütün kızların, bütün kadınların yüzlerini hatırlıyoruz değil mi?
Evet.
Ama katillerini hatırlıyor musun?
Yok.
Hatırlamıyorsun. Ben de hatırlamıyorum. Ama artık kendime bir noktada dedim ki ben bu katilleri hatırlayacağım. Bir gün bu adamla ben yolda karşılaşabilirim. Düşünsene, karşılaşabilirsin ya, adam dışarıda çünkü elini kolunu sallayarak geziyor. Başıma bir şey gelse, bir şey olsa hani hayatımda şu an söyleyebileceğim, örnek verebileceğim, şunun yüzünden olmuş diyebileceğim insanlar var. Hani yani bu hiç hoş değil. Ne olacak birisi beni, adam bir yerde beni kıstırıp bıçaklayıp öldürdüğünde mi? Aa Melek Mosso da böyleydi, kız orada konuştu, burada konuştu ama öldü. Bunun olmasını istemiyorum. O adamların yüzleri ve isimleri hatırlansın istiyorum.
Yaratıcılık ne demek, sana ne ifade ediyor? Senin çok rahat üstünde e, güzel güzel konuşabileceğin bir şey bu.
Duygularımı, hislerimi yeni bir şeye ve iyi bir şeye, daha gelişmiş bir şeye dönüştürmek. Ya da içimden geçen o şeyleri doğru ifade edebilmek, kendim gibi ifade edebilmek, beslenebiliyorsam.
Senin sözlerinle, senin edanla, değil mi?
Evet.
Evet.
Peki yaratıcılıkta yokluğun bir pozitif katkısı var mı? Yokluk yaratıcılığı kışkırtan bir şey midir?
Evet, bazen bir şeyler çıkması için bomboş bir levhaya dönüşmek gerekiyor bence.
Ruhsal olarak da, değil mi?
Tabii. Bir anda sıfıra düştüğünde şey oluyorsun. Kay- kaygı da önemlidir aslında yaratıcılıkta ya.
Tabii. Bir tür adrenalin diye bakıyorsun değil mi sen de?
Evet, kesinlikle. Aa, ne oldu?
Evet.
Yapamıyor muyum? Ya da niye boşluktayım? E, Boşluğunu bile sorguluyorsun o evrede.
Sorguluyorsun. Şimdi bunun şeyini içeriden patlatmam lazım. Öz kaynaklarımı kullanmam lazım bunu aşmak için diye.
<laughs> Evet. Onun kaygısıyla zaten hani debelenirken aslında bir de o arada da boşluğa düşüp hiçbir şey <laughs> yaratamıyorsun.
Evet.
Sonra böyle bırakıyorsun. Tamamen boşluk, sessizlik. Orada küçük bir biple geliyor.
O belki şey zaman zaman durmak lazım dedin ya, o galiba değil mi? Bir arada bir de durmak lazım.
Evet, evet.